Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, yeni bir yazılım hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde S S M S olarak değerlendirilen S Q L Server Management Studio ile veri tabanı diyagramlarının ne şekilde oluşturulduğunu görmeye çalışacağız. Ve buradaki oluşturmuş olduğumuz diyagramların bir egzersiz tarzında oluşturulacağını tekrar hatırlatabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde toplam üç tane soru soracağız. Ve bu soruların cevabını arkadaşlar yine bu dersimizin içerisinde yapmaya çalışacağız. Ancak arkadaşlar her sorunun ardından bazı kısa aralıklar vereceğimizi söyleyebiliriz. Ve bu kısa aralıkların ardından da arkadaşlar yine buradaki soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Ve sizden istediğimiz buradaki aralıkların içerisinde sizin buradaki soruları cevaplamanız. Yani arkadaşlar buradaki resim olaraktan pause değerini gördüğünüz takdirde buradaki videoya ara verin ve daha sonrasında size sormuş olduğumuz sorunun cevabını bulabilmek için S Q L Server Management Studio üzerinde kendinizi test etmeye başlayın. Ve buradaki hatırlatmaları yapmamızın akabinde şimdi gelin S Q L Server Management Studio'muzu açalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve daha sonrasında Connect butonuna tıklayarak S Q L Express olarak değerlendirilen buradaki sunucuya bağlanabiliriz. Ve buna bağlanmamızın akabinde arkadaşlar Database klasörünün içerisinde bazı veri tabanlarının olduğunu görebiliyoruz. Ve sizden istediğimiz bu dersin içerisinde arkadaşlar Adventure Works Lite olarak değerlendirilen veri tabanının içerisine yeni bir diyagram eklemeniz. Ve bu diyagramı eklemenizin akabinde arkadaşlar size soracağımız birinci soru gerçekleşecektir. Ve buradan arkadaşlar sizden istediğimiz birinci soru ise buradaki veri tabanının içerisine yeni bir diyagram oluşturmanız. Ve daha sonrasında bu diyagramın içerisine toplam üç tane tablo eklemeniz. Ve buradaki tablolar da arkadaşlar adres, daha sonrasında müşteriler ve en son olarak da müşteri adresleri olaraktan değerlendirilen toplam üç tane tablo olsun. Ve buradaki tabloların isimleri arkadaşlar İngilizce olarak değerlendirildiğinden dolayı diyagramın içerisine eklemeniz gereken tablolar adres, customer ve customer adres olarak değerlendirilen toplam üç tane tablo olacaktır. Ve bu hatırlatmaları yapmamızın akabinde şimdi videomuza kısa bir ara verelim. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından şimdi birinci sorumuzu cevaplamaya çalışalım. Ve şimdi arkadaşlar zaman kaybetmeden Adventure Works olarak değerlendirilen buradaki veri tabanımızın içerisine yeni bir database diyagram ekleyelim. Yani yeni bir veri tabanı diyagramı ekleyebilmek için buraya artı işaretine tıklamanız yeterli olacaktır.
Ve buna tıkladığınız takdirde içerisinde herhangi bir diyagramın ekli olmadığını da yine buradan görebiliyoruz. Ve bunun üzerine ters tıkladığım takdirde arkadaşlar New Database Diagram olarak değerlendirilen bir tane menü değeri çıktı. Ve buradaki menünün içerisinde arkadaşlar istediğiniz takdirde direkt bir veri tabanı oluşturabilirsiniz. Ancak arkadaşlar siz ilk defa bir diyagram oluşturuyor iseniz burada sizden çıkacak uyarı biraz farklı olacaktır. Yani buradaki artı işaretine tıkladığınız takdirde bu şekilde bir uyarı alabilirsiniz. Ve buradaki soru arkadaşlar size direkt olaraktan bir diyagram oluşturup oluşturmamanız konusunda olan bir soru olaraktan ifade edilecektir. Ve istediğiniz takdirde buradan yes değerine tıklayarak arkadaşlar buradan yeni bir diyagram değerini ekleyebilirsiniz. Veyahut da burada hiç oluşturmamış iseniz de ters tıkladığınız takdirde bu şekilde bir menünün çıktığını söyleyebiliriz. Yani bizim menümüzden çıkan farklılık buradaki install diagram support değeri olacaktır. Ve bizim arkadaşlar buradaki live veri tabanımızın içerisinde buradaki install support değerinin çıkmama sebebi ise arkadaşlar buradaki diyagramın içerisine önceden bir veri tabanı diyagramı eklememizdir. Ve bundan dolayı arkadaşlar New Database Diagram dediğimiz takdirde direkt olaraktan yeni bir veri tabanı diyagramı oluşturulacaktır. Ve eğer ki arkadaşlar ilk başta size bir soru sorulmuş ise buna yes diyerek de yine buradaki tabloya ulaşabilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar birinci aşamayı yapmamızın akabinde şimdi sıra geldi buradaki diyagramın içerisine yeni bir tablo eklemeye. Ve baktığımız zaman tablolarımızın arkadaşlar adres, customer ve customer adres olarak değerlendirilen toplam üç tane tablo olduğunu görüyoruz. Ve buradaki tabloların hepsinin seçilebilmesi için burada kontrol tuşunu kullanabiliriz. Ve kontrole basarak arkadaşlar buradaki tablo isimlerinin seçilebileceğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve buradan arkadaşlar eğer ki Add butonuna basar iseniz burada seçili olan üç tane tablo direkt olarak buradaki diyagramın içerisine eklenecektir. Ve daha sonrasında buradaki tablonun içerisinden kaldırılacaktır. Ve buradan Add değerine tıklayarak arkadaşlar buradaki veri tabanı tablolarının eklenilmesini bekleyelim. Ve diyagramın içerisine seçmiş olduğumuz tablolar başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ve daha sonrasında Close butonuna tıklamamın akabinde buradaki veri tabanının içerisine eklenen tabloların düzenli olarak değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Ve baktığımız zaman başarılı bir şekilde arkadaşlar buradaki diyagram oluşturuldu ve bunun içerisinde istemiş olduğumuz toplam üç tane tablo eklendi. Ve buradaki tabloları da bu şekilde görebiliriz. Örneğin arkadaşlar buradaki tabloların eklenmiş aşamaları bu şekilde olsaydı, yani karmaşık olarak değerlendirilseydi arkadaşlar bunların hepsini seçerek bunları düzeltebilirdiniz. Ve istediğiniz takdirde kontrol A tuşu ile de buradaki tüm tabloları seçebilirdiniz. Ve bunların hepsini seçmenizin akabinde buradaki menüden bu butona tıkladığınız takdirde buradaki diyagramın direkt olarak düzenlendiğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde bir düzenleme işlemine gidebilirsiniz.
Ve buradaki scroll'ların kaldırılıp bunların otomatik boyutlandırma işlemine gidilmesi için de buradaki bazı auto size değerlerini kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar yeni diyagramlar oluşturabilir ve bunların içerisindeki ilişkisel değerleri bu şekilde gösterebilirsiniz. Ve buradaki ilişkilerin detayını görebilmek için de buradan Show Relationship değerine tıklamanız yeterli olacaktır. Ve eğer ki arkadaşlar bu işlemi yapmış iseniz birinci işlemin tamamlandığını tekrar hatırlatabiliriz. Ve bunları söylememizin akabinde sıra geçelim ikinci sorumuza. Ve sizden istediğimiz ikinci soru arkadaşlar buradaki tüm tabloların buradaki diyagramın içerisine eklenmesidir. Ve bunları yapabilmeniz için yine videomuza kısa bir ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından sıra gelelim ikinci sorumuzun cevabına. Burada arkadaşlar tüm tabloları ekleyebilmek için ilk önce buradaki tabloların neler olduğunu bulalım. Bunun için arkadaşlar buradan View ve daha sonrasında Object Explorer açarak bunun içerisindeki veri tabanları tablolarına bakabiliriz. Buraya eklememiz gereken tabloların arkadaşlar tüm tablolar olması sebebiyle bunların hepsini ekleyeceğiz. Örneğin arkadaşlar buradaki adres değerini buraya sürükleyip bıraktığınız takdirde bunların buraya getirilmediğini görebiliriz. Ve üzerine ters tıkladığınız takdirde veri tabanına eklemek için de yine herhangi bir menü değerinin olmadığını görebiliriz. Ve bundan dolayı arkadaşlar diyagrama ters tıklayacağız. Ve daha sonrasında açılan menüden Add Table değerini tıklamamızın akabinde buradaki veri tabanı tablolarının çıkarıldığını görebiliriz. Ancak buradaki tablonun içerisinde Customer, Customer Address ve adres adı altında bulunan bazı veri değerlerinin çıkmadığını görebiliyoruz. Çünkü bunların burada bulunması sebebiyle buradaki tabloda yer edinmemiş. Ve istediğiniz takdirde buradaki tabloları ekleyebilmek için seçebilir ve buradaki tabloları direkt olaraktan eklemiş olursunuz. Ve bundan dolayı arkadaşlar tüm tabloları seçebilmek için burada kontrol A'ya bastığım takdirde bunlar seçilmeyecektir. Ve tüm tabloları seçebilmek için istediğiniz takdirde kontrol tuşuna basarak bunları seçebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar hepsini seçebilmek için İlk önce listenin en başındaki tabloya tıklayıp daha sonrasında Shift butonuna basarak en son olarak da en son tabloya tıklayabilirsiniz. Ve buna tıkladığınız takdirde tüm tablolar seçilecektir. Ve buradan Add butonuna tıklamanızın akabinde de arkadaşlar buradaki tüm tabloların eklenildiğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve ekleme işlemi tamamlandıktan sonra da buradaki işlem tamamlanacak ve buradaki tablo direkt olaraktan kapatılacaktır. Ve buradan Close butonuna tıklayarak buradaki tablodan çıkıyorum. Ve baktığınız zaman arkadaşlar bunun karmaşık olarak değerlendirildiğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve bunun için kontrol A ile tüm tabloları buradan seçiyorum. Ve daha sonrasında düzenlenmesi için buradaki menüye tıklıyor ve daha sonrasında bunların düzenlendiğini bu şekilde görüyoruz diye söyleyebiliriz. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde otomatik düzenleme işlemlerine gidebilir ve istediğiniz takdirde buradaki tabloları ekleyip daha sonrasında silebilirsiniz.
Örneğin arkadaşlar buradaki tabloyu sildiğim takdirde bunu tekrar ekleyebilmek için yine buradan Add Table değerini kullanabilirim. Veyahut da arkadaşlar farklı bir varyasyon olaraktan buradaki menüden de yine Add Table değerini bulabilirsiniz ve istediğiniz takdirde buradaki veri tabanı tablosunu buraya direkt olarak ekleyebilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar tabloların diyagrama nasıl eklenildiğini de görmüş olduk. Ve sıra geçelim son sorumuza arkadaşlar. Bu defa sizden istediğimiz buradaki oluşturmuş olduğumuz diyagramı kaydetmeniz ve daha sonrasında bu diyagramın nasıl açıldığını buradan test etmeniz. Ve bunun için arkadaşlar yine kısa bir ara verelim. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından sıra gelelim son sorumuza. Son sorumuz olarak arkadaşlar buradaki tabloyu kaydetmemiz gerekecek. Ve buradaki diyagramı kaydedebilmemiz için arkadaşlar buradaki Save butonuna basmamız yeterli olacaktır. Ve buna bastığımız takdirde Choose Name olarak değerlendirilen yeni bir isim seçmemiz konusunda bize bir sayfa açılacaktır. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradan diyelim ki buradan diyagram Diyagram egzersiz olarak değerlendirilen yeni bir diyagram ismi yazalım. Ve buradan OK butonuna tıklamamın akabinde buradaki diyagramın isminin değiştirildiğini ve bu şekilde kayıt edildiğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve bunu kapatmamızın akabinde arkadaşlar buradaki diyagrama tekrar ulaşabilmek için buradaki diyagrama çift tıklamamız yeterli olacaktır. Ve buna çift tıkladığınız takdirde de buradaki loading ifadelerini göreceksiniz ve bu sayede tablolarınız direkt olaraktan diyagrama yüklenecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi diyagram yüklendi ve işlem tamamen bitirildi. Ve istediğiniz takdirde buradaki diyagramı değiştirip tekrar kayıt edebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar buraya baktığımız zaman egzersiz değeri var ve en sonunda hiçbir değerin olmadığını görebiliriz. Ve buradaki diyagramda yapmış olduğumuz bir değişiklik sebebiyle arkadaşlar burada bir çarpı işareti gelecektir. Ve bu da demektir ki arkadaşlar bunun içerisinde değiştirilen veriler var ve bu veriler hala kaydedilmemiş. Ve ben bunu arkadaşlar kapatmak istediğim takdirde bunun kaydedip edilmeyeceğine dair bir soru soracaktır. Ve eğer ki yes dersem de arkadaşlar buradaki diyagram otomatik olaraktan kaydedilecektir. Ve bu şekilde arkadaşlar yeni diyagramlar ekleyebilir ve yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu ders ile birlikte veri tabanı diyagramlarının ne şekilde oluşturulacağına tekrar değinmeye çalıştık. Ve buradaki dersimizi de bir soru cevap şeklinde yaptığımızı tekrar söyleyebiliriz. Ve sıradaki dersimizin içerisinde arkadaşlar veri tabanlarını anlayabilmek için neler yapmamız gerektiğini göreceğiz. Ve AdventureWorks veri tabanı ile ilgili olan bazı bilmediğimiz konulara da değineceğimizi söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.